Hey yo, hepinize merhaba arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum şu an. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar kanalımız 330 aboneye ulaştı. Ben çok mutluyum. Ve ayrıca attığım o ablanı seç videosu 33 yorum aldı. Siz şaka mısınız? Sizi yerim ben. Tüm yorum yapanlara çok teşekkür ediyorum. Takipçilerime, abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum ya. Gerçekten çok mutlu ettiniz beni. <laughs> Bir de doğum günüme özel 340 olmak istiyordum. İnşallah olurum ya. Ve ayrıca o ablanı seç videosu tamı tamına 800 yani 799 görüntülenme almış ama ben 800 diyorum. Çünkü bir fark var. <laughs> Görüntülenme almış. Ben sizi yerim. Bana bak. Seni yerim ben. Tamam mı? Üzme kendini. Canım benim. Tatlış. İyi ki varsınız. Tamam mı? Sizi çok seviyorum. Çok seviyorum sizi. Çok seviyorum. Arkadaşlar ben çok seviyorum. <laughs> Çok mutluyum şu an. Ne? Bu arada yorumu cevaplayamadıklarım olduysa çok özür diliyorum arkadaşlar. Hepsini oturdum biraz önce herkesinkini cevaplamaya çalıştım. Tabletim de biraz kastı tabii o kadar yorum yani. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Siz şaka mısınız? Değilsiniz. Çok tatlısınız arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim. Beni mutlu ettiğiniz için. Bugün de yeni video atacağım. Biliyorsunuz ki doğum günüm dün. Çok mutluyum. Hepinizi çok seviyorum. Doğum günü hediyem çok güzeldi. <laughs> Görüşürüz. Aşklarım benim.